Adı ne haber arkadaşlar? Sizinle birlikte yeni odamı göstereceğim. Arkadaşlar bu mahsahlıdır. Mahsahlı bir oyun. Yemek masası ve yemek masasının doğduğu şey arkadaşlar. Böyle de bir arkadaşlar damlalar var. Arkadaşlar evimin mutfak farklı değil var. Bu evimizin diğer bu evinde de değeri de diyor. Şimdi dinle, izine doyacağız. Yemek masası. Doğru. Bakayım. Dedim. Diyeyim hadi. Önce masaj dediğimde diyorum. Bunu. Açayım yok. Demiri de didan. Bu neden dedim hadi.
Aç kızım üstünü.
Başla. Şimdi masayı doyayım. Doğdu. Yeye.
Sandalyemiz. Yemek masası sandalyesi.
Mahya dedi. Mu edindeyiz. Burayı buraya dayayım. Daha diyor ki.
Kaydırak dişini de anneciğim.
Ay işte. Adı ne vardı? Ha? Benim lastiğimi göstermemi istiyordunuz. Ve benim lastiğimi size ayıp göstermemi istiyordunuz. Abone olup like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Bye bye.